Yılın Lüks Termal Balayı Oteli, İkbal Termal Otel ve Spa Genel Müdürü Sayın Ali Ulvi Gümüşhan alkışlarınızla sahneye geliyor.
Teşekkür ediyorum. Herkese iyi eğlenceler. Bugün bu akşam konuşmamı yardımcım İbrahim Kırımlıoğlu yapacaktır. Buyurun İbrahim.
Herkese iyi akşamlar. E, temelleri bin dokuz yüz yirmi iki yılında Afyonkarahisar'da atılan İkbal, Türkiye'nin köklü firmalarından biri olup şu anda altı farklı sektörde hizmet vermekteyiz. Bu ödülümüzü İkbal Termal Otel, e, tüm ekibi ve aile, değerli aileleri adına alıyoruz. E, bu ödülü bize layık gören başta Ferhat Bey, Mine Hanım ve Gelin Damat Dergisi'nin tüm, e, çalışanlarına teşekkür ediyoruz. E, termalin, termalin başkenti ve gastronomi şehri Afyonkarahisar'a bekliyoruz, davet ediyoruz. Keyifli ve güzel bir akşam diliyoruz.
Tebrik ediyoruz.